Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT ve uygun fiyata canlı yayın yapmak. Arkadaşlar Instagram'da, TikTok'ta ki ben TikTok kullanan birisi değilim ama canlı yayın yapmak istiyorsanız ilk ihtiyacınız olan şey bir telefon. Ama şimdi telefonla her şey çözülmüyor. Işığını, sesini çözmeniz lazım. Şimdi ses kısmını telefonu kendinize yakın tutarak çözebilirsiniz ama ışık yoksa ışığın olduğu yere gideceksiniz. Akşamsa ne yapacaksınız? Lambanın yanına gideceksiniz. Bu sefer de kadraj düzgün olmayabiliyor. Arka planda güzel bir şey gözükmeyebiliyor. O yüzden arkadaşlar bu videoda sizlere en uygun fiyatlarla bir canlı yayını daha iyi nasıl e, bir hale getirebiliriz? Bundan bahsedeceğim. E, tabii ki ihtiyacımız olan ilk şey bir telefon. Redmi Note on S arkadaşlar, uygun fiyatlı bir telefon seçtim özellikle. Çünkü hani şu ekipmanlar ucuz, telefon gidip iPhone üç Pro Max'i kullanırsak çok bir anlamı olmuyor bu işin. O yüzden fiyatlı, e, hani gerçi üç dört bin liralık telefon uygun fiyatlı bir telefon mu? Bence değil. Ülkemizde bu fiyatlar ne zaman böyle bu noktaya geldi ben de çok şaşkınım. Ona bir şey diyemeyeceğim ama diğer ekipmanlar uygun fiyatlı. Nedir arkadaşlar? Ring light'ımız var bir tane. Bu Ring Fill Light <laughs> diye geçiyor. Kendisini Hepsiburada'dan satın aldım ve bu videoda arkadaşlar e, zikredeceğim ve göstereceğim tüm ürünlerin linki videonun altındaki açıklama kısmında olacak. Oradan güncel fiyatını da görürsünüz. Satın almak isterseniz satın da alabilirsiniz eğer beğenirseniz. Şimdi Ring Fill Light markası yok. yüz yetmiş T L civarına kendisini satın aldım. Çok O E M bir şey açıkçası. Herkes bu tür şeylerden satıyor. Ucuz ve kalitesiz olduğunu bir defa şuradan anlıyorum. Önündeki açıklamalara bakın. Şurada özellikle Nightcore Extreme diye bir şey yazıyor. Yani aslında Nightcore, yani Night İngilizce bildiğiniz Night, Extreme yazması gerek, Extreme yazıyor. Yani evet, fiyat e, bu kadar düşük e, olunca e, çeviri <laughs> kalitesi de aşırı düşük oluyor ama bizim için mesele nedir? Şunu şöyle yatıralım. Asıl ürünün kendisi arkadaşlar. Bu bir ring light, görmüş olduğunuz üzere. Kendisi bir telefon adaptörüyle çalışabilmekte. beş volt bir amperlik bir adaptörle çalıştırabilirsiniz kendisini. Üzerinde bir tane de kontrolcüsü var. Şöyle göstereyim efendim. Ee, ışık şiddetini ayarlayabiliyorsunuz ve ışık sıcaklığını ayarlayabiliyorsunuz. Açıp kapama butonu var üzerinde. yirmi altı santimlik bir e, ring light arkadaşlar. Şöyle yüzümle <laughs> Şimdi biraz komik bir görüntü oldu ama hani yüzünüzün boyutuna kıyasla boyutu nedir diye merak ederseniz. Şurada demir bir kol görüyorsunuz. Bununla beraber istediğiniz açıya getirebilirsiniz. Bir tane burada kampanamız var. Kampana hani tamam ucuz bir sesi var ama telefonunuzu sağlam bir şekilde tutacaktır. Lakin telefonunuz kılıflı olursa iyi olur. Çünkü buraların içi sert plastikten telefonunuzun boyasını çizebilir. Yani ucuza aldığınız şey pahalıya mal olmasın açıkçası. Bu da açılanabiliyor arkadaşlar. Burada da bir top başlık var. Dolayısıyla bu da böyle Açılanabiliyor. İşin arkadaşlar mikrofon, ses tarafı. Şimdi görüntü kalitesi kadar önemli çünkü sizi izleyen görüyor olabilir ama anlattığınız şey karşı tarafa ulaşmıyorsa, geçmiyorsa görüntünün hiçbir anlamı yok, ışığın hiçbir anlamı yok. O yüzden bir tane de kablosuz yaka mikrofonu temin ettim. Şimdi bunun kablolusu var aslında. Çözmek için çok kolay. Boya M bir. iki yüz T L fiyatla beraber satılan, üç buçuk milimetre jack'la beraber bağlanan, üç metre kablo ile beraber gelen, saat piliyle aslında çalıştırabileceğiniz, telefonda da kamerada da kullanabileceğiniz, benim işin yani mali değeri olan prodüksiyonda kullandığım bir mikrofon senelerdir. Hala piyasada var. Hala kullanılabilir. Telefonunuzun eğer üç buçuk milimetre jack yuvası varsa bu telefonda da olduğu gibi e, kullanabilirsiniz onu ama şimdi kablolu olunca gerçekten yorucu olabiliyor. O yüzden bunu da yine Hepsiburada'dan bu sefer yurt dışı hizmetinden satın aldım. Satın aldıktan yedi sekiz gün sonra falan geldi. Herhangi bir markası yok. Birden fazla satıcı bunu birden fazla marka ile beraber satıyor. O E M bir ürüne benziyor açıkçası arkadaşlar. Meselesi şudur. Tip C üzerinden bağlanıyor. İsterseniz Lightning üzerinden de bağlanabilen versiyonunu alıyorsunuz. Dönüştürücüyle denemedim açıkçası ben de. Ve arkasında hem bir tane tip C girişi var. Bu tip C alıcı telefona bağlanıyor. Bir tane de telefonunuzu bir yandan da şarj etmek isterseniz arkadaşlar erkek ve dişi, yani iki tane de port bulunmakta. Bu alıcı, bunu şarj etmenize gerek yok. Bu da modülün kendisi. Bu mikrofon kısmı, üzerinde bir tane pop filtre var. Böyle puk puk sesler karşı tarafa gitmesin diye, iyi güzel. Tip C girişi var. Buradan şarj ediyorsunuz kendisini. Kullanım süresiyle alakalı hiçbir şey söylememişler. Yani kutusuna baktığınızda diyor ki işte, e, canlı şovlar sunmak için, röportajlar için kullanabilirsiniz. yirmi metreye kadar destekli. Hemen takıp çalıştırabilirsiniz. Sürücü mürücü hiçbir şeye gerek yok. İşte gürültü engellemesi vardır gibi gibi birçok özellikten bahsediyorlar ama e, yani kullanım süresi nerede? Asıl önemli şey bu, yani kullanım süresi. Misal veriyorum, benim yakamda mesela Rode Wireless Go iki var. <sighs> E, aradaki fiyat farkından bahsedeceğim şimdi. Bunu iki yüz liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şaşırtıcı. Kablosuz bir yaka mikrofonu için gerçekten çok şaşırtıcı. Ee, hani sesini dinleyeceğiz sizlerle beraber. Belki de çok kötü bir performansı var, bilemiyorum ama benim yakamdaki Rode Wireless Go iki beş bin beş yüz lira. Tamam. Çok pahalı, sebebi şu: piyasadaki en iyi yaka mikrofonu ondan kaynaklanıyor. Lakin <laughs> yani neyse, e, ülkemiz. Ülkemiz ekonomisi. Ve tokası da var. Yani kendi üzerine sabit bir şekilde. Yani ben mesela şu mikrofonumun yanına takayım ama hani çirkin de gözükmüyor bence açıkçası. Şimdi canlı canlı sizlerle beraber bu ışığı, telefonu kuralım. Ben bir tane Instagram canlı yayını açacağım arkadaşlar.
Ekran kaydı da aktarmayacağım size. İzleyici ne görüyorsa onu aktaracağım. Çünkü sizin gördüğünüzle, yani ben bu canlı yayını yapıyorum dediğiniz canlı yayınla izleyiciye ulaşan canlı yayının kalitesi farklılaşıyor arkadaşlar. Sıkıştırmadan dolayı, internetten dolayı ben size sizin göreceğiniz kaydı aktarıyor olacağım. Hem mikrofonu deneyeceğim hem de telefonun kendi mikrofonu ile beraber deneyeceğim. Bu ışıkları tabii ki kapatıyorum arkadaşlar. Sadece buna beraber aydınlatacağım. Canlı teste geçelim. Gerçek dünya testi her şeyden önemli. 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 Arada bir konuşamıyorum. Otur arızalarım oluyor, kusuruma bakmayın. Ama videoyu beğenir ve abone olursanız belki derdime çare olabilir. Ulan araya nasıl da sıkıştırdım, abone olun da beğenin de. <laughs> Şimdi bu ring light'le beraber çıkan arkadaşlar ayak, iki metrelik ayak demişlerdi. Bayağı bildiğiniz bu softbox ayağı yüz yetmiş liraya, bunun da işin içerisine dahil oluşu bence ilginç. Çok zenne. Yani var ya, aşırı böyle ucuz, tamam. Anlıyorum yüz yetmiş lirasını da böyle zırıl zırıl böyle şey gibi, kutu kola var ya, onun tenekesi gibi geliyor sesi. Ama tutacak mı? Bence tutacak. Mesele bu. Bunu üzerine yerleştiriyorum. Böyle çevireceğim mecbur. Otur ne olur. Hiç vidalanıyormuş gibi bir hali yok ama oldu. Tamam. Şu ucu tutmuyormuş meğer. Yani vidalandı ama yine olduğu yerde fazlasıyla dönüyor. Ona yapacak çok bir şey yok açıkçası. Kablosu şöyle. Yani gövdemden bir kolum uzunluğunda. Çok uzun değil. Kablosuz yaka mikrofonu ne kadar rahat görüyor musun? Ben şu anda masamın başından kalkıp başka bir yere gidebiliyorum. Bağlantım hala sürüyor. Kabloluyla yap bakalım bunu. Hadi göreyim. Bildiğiniz telefon adaptörü, Samsung'unkisini kullanıyorum. Şimdi sizler de görün. Bakalım çalışacak mı? Ha, çalışıyor. Işık şiddeti ayarlanıyor. Maksimum, maksimum bu. Sarı, beyaz, çok sarı, çok beyaz. Şu iyi. Bu dört bin beş yüz Kelvin civarına benziyor. Telefon dediğim gibi Redmi Note on S, giriş orta segmenti civarı bir yerlerde. Alıcıyı hiçbir şey yapmama gerek yok. Şöyle çat diye takıyorum. Sonrasında mikrofonu açmam bu cihazın tanınması için yeterli. Pusuya yatmak en mantıklısı abi. Seni R X altı bin altı yüzlü sistemini aldım. on iki K'ya demiş Mehmet Meget Begerk. İyi yapmışsın güzel kardeşim. O kasanın gerçekten fiyat performansı çok yüksekti. O kadar yüksek olması zaten ben gidip İtopya'nın stüdyosunda o kasayı anlatmazdım sizlere. Ee, şu zamana kadar zaten e, muhabbetimiz var İtopya'yla. Ama ilk defa baktım fiyat performansı doygun. Ben on beş on yedi bin K civarı bekledim onun fiyatını. on iki K deyince e, oradaki yetkili arkadaşlar dedim geleyim ben bunu anlatayım. Güzel, keyifli bir şey olur diye. O yüzden İtopya'da pusuya yatmak güzel.
Coin tops tavsiyesi isteyenler falan filan var. O soruları hiç cevaplamayacağım. Yavaş yavaş arkadaşlar yayını kapatabiliriz. Ben e, şurada son birkaç tane daha test yapayım. Bak ışık ne kadar fark ediyor. Şu anda mesela ışıksız kare saniye düştü. Kendi testlerimi yapıyorum şu anda. Işığı sonuna kadar açtım. Kare saniye birazcık daha yüksek. Yüzüm daha canlı gözüküyor diye düşünüyorum. Bir de renklerini değiştireyim. Sarı, mavi. Gerçi kamera kendisi toparlamaya çalışıyor yüz, yüzümün ışığını ama. Yani şöyle kapalı. Bak o sırada toparlamadan önceki ana bakın. Önce bir karanlığa düşüyor, sonra toparlamaya çalışıyor. Yani her halükarda avantajı var diye düşünüyorum ben. Neden Twitch değil de bu? Bugün bir test yapıyorum. Biraz da o yüzden. Bir de şu ışığı azıcık değiştirsem bakayım. Çıp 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 diye geldi. Heh, Maslan. Helal olsun sana. Çünkü şu anda çok <laughs> ihtiyacım vardı bu yoruma. Şu biraz daha sarı gibi. Bu da iyice betim benzimetim atıyor. Gerçi böyle de çok farklı değil ama. Vurduğunuz ile ses ses geldim. Neyse. Arkadaşlar hoş geldiniz hepiniz. Ben bir yandan kendim için bir test yapıyorum. Bu yaka mikrofonu deniyorum. Aşırı ucuz. Ee, <laughs> yurt dışında alabileceğiniz iki yüz liralık kablosuz yaka mikrofonunu bir yandan da sizlerle beraber muhabbet edelim istedim. Soru cevap yapalım. Şöyle bir on beş dakika civarı buradayım ben. Şimdi görüşlerimi aktarayım. Bir defa şu yaka mikrofonu gerçekten aktif gürültü engelleme yapıyor. Mesele karşı tarafa anlaşılabilir bir ses yollamaksa olur. Ring light kesinlikle olayı çok değiştiriyor. Işığın olup olmaması farkı gece ile gündüz gibi bir fark oluşturuyor. Ortamdaki ışık ne kadar çok olursa olsun, ne kadar az olursa olsun sizin yüzünüze yansıyan yakın bir ışık canlı yayında daha hoş bir şekilde görüntü sunmanızı sağlayacaktır. Şimdi Redmi Note on S'in yani ön kamerası zaten öyle çok e, su kaldırır bir kamera olmadığı için ve Android telefonlar Instagram'da ne yaparsanız yapın çok kaliteli sonuçlar vermediği için özellikle video ve canlı yayın tarafında tabii ki öyle çok parlak sonuçlar elde edemiyorsunuz ama sizin görüşlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Yani ben ring light'ı kesinlikle net bir şekilde tavsiye ederim. Evet, böylelikle sizlerle beraber bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Bu videoda bahsettiğim bütün ürünlerin linkleri videonun açıklama kısmında olacak. İlk yorumda da olacak arkadaşlar. Oradan güncel fiyatını da görürsünüz. Satın almak isterseniz de satın alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ve bu videoyu beğendiyseniz, işinize yaradıysa arkadaşlar beğen butonuna basmayı ne olur unutmayın. Aynı zamanda kanalıma bu tür içeriklerin devamı gelsin diye abone de olabilirsiniz. Beni desteklemek için yapabileceğiniz arkadaşlar iki ücretsiz şey: videoyu beğenmek ve kanala abone olmak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.